Evde yaşadığımız dostlarımıza geçen alerjiler kalıcı alerjilerdir. Alerjenle karşılaştığımız süre boyunca devamlılık arz eder. Bu nedenle de aslında doktorlar tarafından önerilen şey alerjik bireylerin hayvanlarını sevecekleri, bakacakları birine emanet etmesidir. Ancak birçok hasta haklı olarak bundan kaçınmaktadır. Bu durumda yapılabilecek özel iğne tedavileriyle, immünoterapi ile hayvan duyarlılığı azaltılabilir. İmmünoterapi, duyarlı olunan alerjenin hastaya küçük küçük enjekte edilerek bağışıklık sisteminin kendi geliştirmediği toleransın dışarıdan bir baskıyla geliştirilmesi mantığına dayanır. Dolayısıyla spontan olarak, yani kendiliğinden hayvan alerjisinin azalması beklenilmez. Ancak uygun tedavi yaklaşımları ile semptomların azaltılması ya da tolerans gelişimi alerji immünoloji uzmanları tarafından indüklenebilir.